Ey anların, günlerin, ayların, yılların Rabbi! Ey zamanın, mekanın, ölümün ve hayatın Rabbi! Ey arzın ve semavatın Rabbi! Ey kelamın sahibi ve Ramazan'ın Rabbi! Ey bizim Rabbimiz, insanın ve insanlığın Rabbi! Allah'ım, bugün de geniş rahmetinden beni nasipsiz bırakma. Açık delil ve burhanlarını bana göster ve beni alıp en kapsamlı hoşnutluğuna götür. Muhabbetinle ey şevkli insanların arzusu. Rabbim, Ramazan'ı muhtaç olduğumuz rahmetine, mağfiretine, ebedi mutluluğumuza, kurtuluşumuza vesile kıl. Bu ayda ve kalan ömrümüzde imanla ve Kur'an'la yaşamayı, imanlı bir şekilde emanetini sana teslim etmeyi nasip eyle. Dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Sana ellerini ve gönüllerini açan tüm ellerin geçmiş günahlarını bağışla. Hepimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ey bizi hiçbir zaman terk etmeyen Rabbimiz, bize sahip çık. Her ayımızı Ramazan gibi bereketli, her gecemizi Kadir gibi kıymetli, her günümüzü bayram gibi neşeli geçirmeyi, ömrümüzü Ramazan gibi, ahiretimizi bayram gibi yaşamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin.